16 Kasım'dan 19 Kasım'a kadar İstanbul halkı ziyaret ediyor. Fakat burada enteresan bir şey var. Çok büyük bir izdiham yaşanıyor bir gün. 11 kişi ezilerek ölüyor.
11 kişi.
Evet. Bundan dolayı hatta işte cenaze namazının camide kılınıp kılınmaması konusunda Başbakan ve Cumhurbaşkanı tereddüt içindeymiş. Fahrettin Altay Paşa'nın burada anıları var. Ve bu anılardan öğreniyoruz ki cenaze namazının kılınması, camide kılınması işi biraz tartışmalı olmuş. Makbule Hanım sormuş. Bu Hürriyet Gazetesi'nde ben bunu buldum. 67'de yayınlanmış röportajı. Kitabında da var şeyin. Fahrettin Paşa'nın ama özet geçiyor. Bu anılarında daha ayrıntılı anlatıyor. Müslüman bir ülkede Müslüman bir devlet adamının cenaze namazı kılınmaz mı kardeşim? O zaman ben tören komutanlığını bırakıyorum diyor.
Fahrettin Altay mı?
Fahrettin Altay çünkü dini bütün bir insan, yani namazında beş vakit namaz kılan bir insan. Neticede o bu tepki gösterince diyorlar ki
Yani Fahrettin Altay'ın hatıralarında var diyorsun.
tabii işte burada anılarında anlatıyor yani ayrıntılı bir şekilde.
Aha.
Neticede Şerafettin Yaltkaya Hoca ile bir görüş diyorlar Fahrettin Paşa'ya. Görüşüyor, o da diyor ki dinen İslam Tetkikleri Enstitüsü'nün müdürü, ordinarius profesör, Atatürk'ün cenazesinde yıkayan insan, yani başında bulunan insan.
Şerafettin Yaltkaya'nın görevi ne o zaman?
O diyor ki şer'an camide kılınma zorunluluğu yoktur.
Hı.
Dinimize göre herhangi bir yerde kılınabilir diyor. Bir de diyor Rıfat Börekçi Hoca'ya sorun, Diyanet İşleri Başkanı, ona soruyorlar. O da diyor ki Gazi Paşa'nın diyor şehit kanlarıyla tertemiz hale getirdiği vatanın her karış yerinde cenaze namazı kılınabilir diyor. Çok hoş bir cevap gerçekten.
Çok güzel.
Şimdi tabii Sayın Hocam biz işgal görmediğimiz için bu nesiller, bizler biz bilmiyoruz.
Anlamıyor.
Yani vatanın tertemiz hale getirilmesi ne demektir?
Ya. Ya.
Şehit kanlarıyla temizlenmesi vatanın ne demektir? Bunları bilmiyoruz, unuttuk. Onun için Atatürk'e böyle akılsız, vicdansız, hatta iğrenç iftiralarla saldırıyoruz. Ölçüsüz yani, ölçü yok yani. İnsanda biraz adalet, vicdan olur yani saldırırken yani. Tamam eleştirelim ama biraz insaflı eleştirelim. Şimdi sizin programın başında bahsettiğiniz o milli mücadele hareketi, işgalden ülkenin kurtarılması vesaire, yani orada kastettiği Rıfat Börekçi Hoca'nın bu yani. Netice itibariyle Dolmabahçe Sarayı'nda kılınmasına karar veriliyor hocam. 19 Kasım sabahı Ankara'ya nakil töreni yapılacak. Saat 8.30'da.
Yani Fahrettin Altay'ın diyor müdahalesi var.
İşte o müdahaleden sonra bu görüşmeler yapılıyor.
Makbule Hanım'ın müdahalesi olmuş mu?
Makbule Hanım soruyor zaten, onun üzerine Fahrettin Paşa o nerede kılınacak diye soruyor.
Çünkü Makbule Hanım da cenaze namazının kılınmasını istemiş.
Onun üzerine Fahrettin Paşa Başbakan Celal Bayar'la görüşüyor. Bu süreç işliyor. Netice itibariyle Muayene salonunda kılınmasına karar verilmiş. 19 Kasım sabahı Ankara'ya nakil töreni yapılacak saat 8.30'da. Ondan önce orada hazır bulunanlar 5-6 saf tutmuşlar.
İmamlığını da cenaze namazını Şerafettin Yaltkaya Hoca yapmış.
Evet.
Atatürk'ün özel hafızı Yaşar Okur da var. Burada ayrıntısı var.
Zaman zaman Atatürk Kur'an okutturuyor değil
Mesela binbaşı,
Peki hocam, cenaze namazı Türkçe mi kılınıyor?
mi?
evet hocam onu söyleyecektim. O merak ediliyor. Şimdi Binbaşı Nazif Okur'un anılarından bunu öğreniyoruz. Zaten malzeme de var. Yani kitapta yazdım ayrıntılı. Gazetelere yansıyor vesaire. Cemal Kutay merhum mesela bu cenaze namazını kılanlardan birisi. Çünkü Ankara'dan İstanbul'a Anadolu Ajansı'nın temsilcisi olarak gönderilmiş. 30 tane gazeteci onlardan birisi. Şimdi bu Binbaşı Nazif Okur'un anılarından öğreniyor. Diyor ki biraz sonra namaza başlamak üzere kalabalık bir cemaatte sarayın salonunda Şerafettin Yaltkaya atanın sandukasının başına geçti. Ve ben de arkasında durmaktaydım. Şerafettin Yaltkaya'nın işaretiyle yüksek sesle namaza başlamak üzereyken Allah için namaza, meyyit için duaya, uyun imama ey hazirun diye seslendim. Şerafettin Yaltkaya yüksek sesle Tanrı uludur diye namaza başladı ve ben de tekbirler alarak yaşlı gözlerimle sevgili atama son vazifemi yerine getirdim. Namazdan sonra kumandan paşalar büyük bir saygıyla atanın sandukasını elleri ve başları üzerine koydular diye söylüyor. Hafız Yaşar Okur da Türkçe telkinler falan getirmiş. Türkçe kılınmış.
Yani Türkçe kılınmış.
Zaten çok fazla şeyi yok biliyorsunuz cenaze namazının yani şey olarak. Ondan sonra alınıyor ve saraydan çıkarılıyor.
İsmet Paşa var mı cenaze namazının ismi?
Efendim?
İsmet İnönü var mı cenaze namazı?
İsmet İnönü İstanbul'da. Burada yani o cenazenin nakil töreninde Ankara'ya yok hocam.
Hayır hayır, Dolmabahçe'de cenaze namazı kılanların içinde İsmet Paşa
İsmet Paşa Ankara'da zaten.
Ankara'da.
Ankara'da.
Yani o süreçte hiç İstanbul'a gelmedi.
Tamam.
Hastalığında da gelmedi. Yani gelecek bir gün Refik Saydam önüne yatmış yani. Beni çiğnemeden gidemezsin, seni öldürecekler orada falan diye. Böyle ikisinin arasında işte bir tartışma var gibi. O zevat-ı mutade dediğimiz Atatürk'ün etrafındaki ekiple İsmet Paşa'nın ekibi şey yapmak istemiyor yani. Bunları görüştürmüyorlar o süreçte. Netice itibariyle şimdi İstanbul'da Başbakan Celal Bayar var. Cenaze nakil töreninde onlar Atatürk'ün naaşıyla beraber gittiler yani Ankara'ya. Fahrettin Altay var. İsmet Paşa Cumhurbaşkanı Ankara'da o tarihte. 19 Kasım'da Ankara'ya nakil töreninde şöyle oluyor hocam. Dolmabahçe'den çıkıyor tabut törenle. Tophane'den, Karaköy'den Galata Köprüsü'nü geçerek Yeni Cami'nin önünden Sarayburnu'na geliyor.
Sarayburnu'na.
Gülhane Parkı'nda. Orada Zafer Torpidosuna yüklüyoruz. Zafer Torpidosuyla açıkta bekleyen Yavuz Zırhlısı'na getiriyorlar. Yavuz Zırhlısı donanmanın ve İngiliz gemileri, Rus gemileri falan da var. Büyük bir devlet töreniyle oradan denizden yani uğurlama töreniyle İzmit'e kadar Uğurlanıyor. İzmit'te karaya çıkarılıyor ve özel hazırlanmış bir trene konuyor. Ankara'ya geliyor trenle. İzmit'ten 20 Kasım Pazar günü sabah saat 10'da Ankara'da. Ondan sonra ikinci meclisin önünde hazırlanan katafalka konuyor ve o katafalkta bir gün halkın ziyaretinde kalıyor. Arkasından 21 Kasım Pazartesi günü de devlet töreniyle geçici kabri olan Etnografya Müzesi'ne nakil töreni yapılıyor. 21 Kasım 38'de. Bu arada sizin biraz evvel sorduğunuz soru önemli hocam. Atatürk'ün naaşı törenle, devlet töreniyle etnografiye kondu, katafalka. Efendim, fakat etnografyadaki geçici kabrine indirilme tutanağı 31 Mart 1939 tarihli.
Hı.
Dolayısıyla şimdi Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, yani 4 ay yaklaşık Atatürk'ün tabutu kayıptı diye tartışılıyor bugün. Halbuki kayıp mayıp değil yani. Burada fotoğrafları da <laughs> elimizde var.
Peki Etnografi Müzesi'ne gittiği zaman şey olmamış mı? Yani bir tutanak tutulmamış mı?
Var var, hepsi var. Tutanak var. Oraya gittiği zaten tutanak değil, görüntüleri de var. Devlet töreniyle yani yapıldığı için iş. Şimdi oradaki şey şu. Şu şekilde etnografyada bu katafalkta duruyor.
Hı.
Yani bu neden duruyor 4 ay? Mezar yapılıyor orada. Geçici mezar. Yani bir oda şeklinde 7 metre bir mezar açılıyor. Oraya Ankara'dan getirilen, Kızılyokuş'tan getirilen şimdiki Keklikpınarı semti, Ankara'ya ilk geldiği yer Atatürk'ün. O topraklara üzerine mezarın yeri de şudur sonraki şekli. Bu bölümde açılan mezara buranın altında tabutuyla bayrağıyla beraber indiriliyor tabutu.
Hı.
Caraskallı bir sistemle. Demir şeyler kapanıyor, kapakları. Üzerine de mermer bir sanduka yapılmış. Onun resimleri de var.
Ziyaret açık.
Tabii tabii.
Açık mı değil mi?
Şimdi şunu gösterelim. Şöyle şu sökülürkenki resimler var burada da.
Ha, onlar var bizde zaten.
Yani onları verebiliriz.
İlk gün bu şeyi verebilir miyiz?
Şu
Atatürk'ün bu ata 1, 2, 3, 4 diye giden resimler vardı. Orada Atatürk'ün tabutunun Etnografya Müzesi'nden çıkarılırken.
onlar üzerinden konuşalım. Orada devlet törenleri 15 sene yapıldı hocam.
Evet.
Şu işte bu şekilde Etnografya Müzesi'nde altında, bunun altında geçici kabir var.
Bu Etnografya Müzesi'ndeki. Etnografya.
Tabut oraya indirildi. Bu mermerler bir törensel mekan olarak düzenlendi üstü. Buraya çelenk bırakma töreni vesaire hep burada yapıldı. 15 sene Anıtkabir bitene kadar inşaatı. Burada mesela gelen ziyaretçilerin yazdığı defterler şu anda Anıtkabir Müzesi'nin deposunda duruyor, arşivinde. Sadece birinci defter yok. Onun dışındakilerin hepsi var.
Bu şimdi tabii o defter kaybolmuş yani ilk defter yok.
O birinci defter nerede?
Ondan sonraki defterlerin hepsi var hocam. Etnografyada yazılan defterler.
Devam edelim ilk gün.
Bunlar çıkarılması, tabutun çıkarılması.
Evet, burada dursun. Şimdi tabut
Şimdi hocam müzesinden çıkarılıyor.
Etnografi Müzesi'nden çıkarılıyor.
Ne zaman? Anıtkabir inşaatı bitirildi. Birazdan onu konuşuruz. 1953'te.
Hı hı.
10 Kasım 1953'te Anıtkabir'e nakil töreni var. Defin için.
Hı hı.
Bu 4 Kasım günü şu anda. 4 Kasım 1953'te tabut çıkarılacak. Ve orada hazırlanan katafalka konacak. 9 Kasım'a kadar. O şekilde duracak. 9 Kasım'da kardeşi Makbule Hanım orada bu tabutun çıkarılması sırasında bende bir şey var. Tabutun başında bir resim. O evet, o resmin devamı mahiyetinde. Neticede hocam 9 Kasım günü de tabut açılıp tahnit çözülecek. Şimdi tabutu görüyoruz. İşte çıkarıyorlar. Ve bunun üzerindeki bayrak lime lime olmuş. Tabii havasızlıktan bozulmuş. Onu Kız Teknik Öğretmen Okulu öğrencileri var hocam, görevlendirmişler. Evet. Türkan Yaylalı diye başlarının başkanları var. Erkek Teknik Öğretmen Okulu öğrencileri de Yekta Güngör Özden Bey başkanları.
Evet, burada tabut teslim mi alınıyor?
Evet, şimdi tutanağı imzalıyorlar.
Hı.
Tabutun çıkarıldığı tutanağı imzalıyor. Çıkarılma tutanağı. Burada var, elimizde de var o tutanak.
Hı hı.
Dolayısıyla devlet erkanı orada. Bakın Adnan Menderes merhum orada.
Evet.
Efendim
Celal Bayar.
şey orada, Ankara Valisi orada, Meclis Başkanı orada, Genelkurmay Başkanı orada. Şimdi caraskallı sistemle çıkarılıyor. Şu anda da tutanağı imzalıyorlar. Sayın Menderes, rahmetli Menderes. Ve oraya koyacaklar 9 Kasım'a kadar öyle duracak. Bayrağı, yeni bir bayrak yapmışlar hocam. Olgunlaşma Enstitüsü şimdiki Kız Teknik Öğretmen Okulu'nda. Onlar şey yapacaklar, o bayrağı örtecekler. Erkek öğrenciler, kız öğrenciler beraber nöbet tutacaklar ilk gün. Ondan sonra askerler nöbet tutmaya başlayacak orada. 9 Kasım gününe kadar. Şu anda tabutu çıkardılar bu fotoğrafta. Oraya koyacaklar, temizleyecekler. Onun fotoğrafları da var. Bu sürecin tamamının fotoğrafları elimizde var.
Yani o filmi de var zaten. Biraz sonra onları göstereceğiz.
Filmi de var. Yani 53'teki tören zaten çekilmiş. Renkli olarak da var yani şeyi.
Evet.
Şu anda ayrılıyorlar oradan. Devlet erkanı, Makbule Hanım da orada.
Adnan Menderes.
Evet, Adnan Menderes koluna girmiş.
Peki hocam burada bir şey sorayım. Şimdi Atatürk'ün cesedi tahnitlendi. Peki tahnit düzgün yapılmış mıydı?
Çok güzel yapılmış. Çünkü açıldığı zaman açan Kamile Mutlu Hoca bunu söylüyor.
Hı hı.
O zaman diyor bazı dedikodular vardı diyor. Ticaniler özellikle bu heykellere saldırıyor filan ya hocam.
Hı hı.
Efendim Atatürk'ün,
Yani seyircilerimize şunu diyeyim. Ticaniler Afrika kökenli bir tarikat ama
evet,
İlk gün resimleri kaldıralım. O 1940'lı yılların sonundan itibaren Türkiye'de faaliyet gösteren bir grup, Kemal Pilavoğlu başkanlığında bir grup, mecliste ezan okumuşlar Arapça.
Evet.
Daha sonra 50'li yıllardan sonra da eylemleri var. 77 galiba Kemal Pilavoğlu'nun vefatı. Ama daha sonra etkinlikler azalmış. Hapis cezasına vesaire çarptırılmış.
Evet.
Şimdi onların iddiası ne?
Bunların iddiası şu, böyle yayılmış toplum arasında Atatürk'ün dinsiz imansız adamdı, günahı o kadar çoktu ki tabut bile patladı diye iddialar.
Hı.
Ben diyor bunlara inanmıyorum bu safsatalara ama diyor bu var Kamile Mutlu Hoca'nın anıları var yani orada. Tahnidi çözen profesör yani histoloji profesörü. Ama diyor bir tereddüt olmasın diye bir matkapla diyor tabutun bir köşesinden bir delik açtırdım. Mis gibi diyor erik kokusu geldi diyor. O zaman rahatladım diyor. Tabutun diyor lehimini çözdürüp kapağını açtırıyor bir kısmını ve mis gibi erik kokusunu alınca Lütfü Aksu Hoca'nın diyor ne kadar güzel tahnit yaptığını gördüm ve keşke sağ olsaydı da yaptığı tahniti görseydi dedim diyor. Çünkü Lütfü Hoca ölmüş yani tahniti yapan 2 sene önce 51 yılında ve hatta Cumhurbaşkanlığı'nın o gün akşam telefon etmiş. Diyor ki atamızın tahniti çok güzel yapılmış. Eğer isterse devletimiz bunu tahnitli bir şekilde saklayabiliriz binlerce yıl demiş. Fakat Cumhurbaşkanlığından hayır toprağa defin işlemi yapılacak dediler diyor.
İslami. İslami şey.
Evet, tabii.
Peki hocam, bu öyle diyorsan ama çekilen fotoğraflar var.
Evet.
Ve çekilen fotoğraflarda yayınlanmadı bunlar. Daha önce Murat bahsetmişti programda.
Evet.
Tahnitin düzgün yapılmadığı görülüyor, deniyor.
Şimdi o bir miktar bozulma var filan diye.
Tek bir poz fotoğraf var.
Bir miktar bozulma var diye
Evet.
O olabilir genel olarak.
ama bizim genellikle kamuoyunda bilinen, ben o fotoğrafı görmedim. Görmediğim için bir şey diyemiyorum.
O fotoğrafı zaten çoğu kişi görmedi yani. Çok az kişi var, evet.
Murat Bey kendisinde olduğundan bahsediyor veya gördüğünü
Kendisinde değil. Gördüm diye, gördüm demişti, evet.
Görmüş olduğunu söylemiş.
bahsediyor.
Görmüş olduğunu söyledi.
Murat da değil.
Bizim bilgimiz şu, kaşından bir kısmı şakak kemiklerine düşmüş. Hatta devlet erkanına bakmak isterseniz buyurun çıkın bakın diyor. Fenalaşanlar oluyor. Rahmetli Menderes zaten kibar insan. Yani o şey bu konulardan çok etkileniyormuş. O dışarı çıkmış zaten. Ondan sonra Meclis Başkanı Abdülhalik Renda oraya çıkarken o hatta bayılma tehlikesi, bir de tabii formalin kokusu çok ağır bir koku hocam diye anlatılıyor.
Evet.
Ondan etkilenmiş de olabilir. Netice itibariyle bir bozulma olmadığı görülüyor. O gün 9 Kasım günü tabutların değiştirilmesi gerekiyor. Kurşun tabuttan alınacak, bir kiraz ağacından yapılan tabuta konacak ama şey diyor ki Kamile Mutlu Hoca oradaki devlet erkanına, efendim diyor bunu bugün çıkarır tabutu değiştirirsek nöbet tutan askerler diyor çok rahatsız olur bu formalin kokusundan diyor. Onun için diyor yarına bırakalım bu işlemi diyor. Bugün de diyor kurşun tabutta ben geçici bir tahnit yapayım dursun diyor. Aralarında konuşuyor devlet erkanı ve ona kabul ediyorlar. Ondan dolayı rapor bu tabutun değiştirildiğine dair rapor da 9 Kasım tarihlidir. Rapor hazırlanmış, orada imza ediliyor yani tutanak daha doğrusu.
Hı hı.
Halbuki o işlem onun da yapıldı nakilden önceki sabah saatlerinde. Cahit Özen yaptı, onu da öğrencisi.
1953'te
53'ün 9 Kasım'ından bahsediyoruz.
9 Kasım'ında naklediliyor.
Açıldı yani tahnit.
Açıldı. 10 Kasım'da mı nakledildi?
Tekrar geçici bir tahnit yapıldı bir günlük. Ertesi gün sabahta tabut değiştirildi. Tahnit çözülmüş oldu. Havayla temas etti artık şey.
Ama şimdi enteresan bir şey var. Bir iddia tahnit iyi yapılmadı, ceset bozuldu deniliyor. Bir tarafta hiç bozulmadı diyor. Yani enteresan.
Hocam şöyle yani bu bir bozulma mutlaka olabilir yani ama tahnidin çok iyi yapıldığını söylüyor Kamile Mutlu Hoca açan yani. Burada anıları var. İsterseniz okuyabiliriz yani.
Biliyorum, o anları biliyorum. Ama şimdi resim de var tabii.
Hem bir de ayrıca
Resim de var deniliyor yani daha doğrusu.
şeyde görüşmüş mesela Kamile Mutlu Hoca'yla Utkan Kocatürk röportaj yapmış yani ayrıca kendi anılarını yayınlamıştı zaten. O da var elimizde. Dolayısıyla o bir bozulma olmadığını, tahnidin çok iyi yapıldığını söylüyor. O olabilen bozulma da herhalde o uzun hastalık sürecinde ki sıkıntılardan kaynaklanan bir şey olabilir zaten yani zayıflamış.
Kısmi bir şey. Belki.
En son o mulajın alındığı fotoğraflar elimizde mesela çok zayıflamış yani.
Zaten karaciğer hastalıkları daha ölmeden de canlıyken de yüzde birçok değişiklikler
Evet.
Peki
Komada kalıyor.
yaratıyor.
şimdi biraz sonra görüntülerini göstereceğiz. Cenaze çıkarılıyor. Tahnit ediliyor tekrar.
Geçici bir günlük tahnit yapıyor. O Şeref Yazgan var asistan, onu Numune Hastanesi'ne göndermiş.
Hı hı.
Oradan biraz formalin getirttirmiş. Ertesi gün Cahit Özen o hocanın öğrencisi, doçent, o geliyor. Hoca çünkü 40 derece ateşli yatıyormuşmuş. Yani Profesör Kamile Mutlu Hoca ertesi gün gelemiyor. Cahit Özen geliyor ve onun tarif ettiği şekilde tabutu açıyorlar, değiştiriyorlar. Tahnit işlemi tekrar kefenlenip yeniden kiraz ağacından yapılan tabuta koyuyorlar.
Hocam onu isterseniz İlkgün Hanım'a şey diyelim de cenaze töreni görüntüleri hazırsa İlkgün Hanım onu girelim.
Buradan başlayacak zaten o görüntüler, evet.
Biz onun üzerine konuşalım. Zaten belli bir yer çünkü Anıt Etnografya Müzesi'nden cenaze çıkarılıyor.
Anıtkabir'e nakledeceğiz şimdi. Evet. Çıkarıyoruz 10 Kasım sabahı Anıtkabir'e.
Törenle Anıtkabir'e gidiliyor. Bunun filmi mevcut.
Evet.
Hazır mıymış Volkan? Onu girelim, sen onun üzerine anlatırsın.
Evet.
Evet hocam sen anlat.
Devlet erkanı geliyor. Burada etnografiye, işte Celal Bayar etnografiye geliyorlar.
Başta Celal Bayar değil mi? Evet.
Şimdi tabutu çıkarıyorlar etnografyadan. Bu artık gene taşıma tabutu var. Gül ağacından yapılan tabut. Onun içinde de kiraz ağacından yapılan tabut var. Kurşun tabutu yok artık. Bu top arabasını çekenler 53 mezunu harbiyeliler. Bunlardan bir tanesi Zafer Bozkurt generalimdi. Ben onunla da konuştum. Bu çekenlerden bir tanesi de o Sayın Hocam.
Evet.
Affedersin, bir enteresan mail var.
Harbiyeliler.
Murat Bardakçı Atatürk konulu program olduğu için gelmedi diyorlar. Halt etmişler.
Hiç alakası yok ya.
Biz Murat Bardakçı'nın bu programda olduğu birçok Atatürk'le ilgili program yaptık.
Hepimizden daha çok Atatürkçü. Çok.
Yani Murat Bardakçı Osmanlı Hanedanı ile ilgili kitapları yazdı diye kalkıp Atatürk'e laf söylettirecek bir adam değildir.
Çok yaptık bunları. Evet.
Tabii tabii tabii.
Böyle yani buraya oturan hocam, yani ben kendimi zor tutuyorum patlamamak için çünkü çok abuk sabuk şeyler var.
Hepimizden daha çok Atatürk'e, Atatürkçü diyelim yani. <laughs>
Yok şimdi yani buradaki mesele şudur. Yani onu biraz sonra şey yaparız. Evet, görüntülere devam edelim. Görüntüler ilk gün. Evet.
Şimdi normal bu etnografyadan aldık. Ulus'tan ikinci meclis, ilk meclisin önünde şu anda. İkinci meclis burası.
Evet.
Ulus'ta Gar'a doğru ilerliyor aşağı. Kortej. Gar'ın oradan Tandoğan istikametine döneceğiz. Anıtkabir'e gideceğiz Tandoğan kapısından.
Türk milletini kalbindeki hüzün gibi düşüyor.
Ha, burada Behçet Kemal
Behçet
Atatürk'ün şehri
Çağlar.
Kemal Çağlar'ın
Ankara, yapılarından ağaçlarına, sütunlarından insanlarına kadar ayakta, bir saygı duruşu içinde Atatürk'ü ebediyet yolunda uğurlamaya hazırlanıyor.
Aşık Ömer'in ağıtını okuyor.
Şimdi önümüzde rüzgarda dallar gibi ağır ağır sallanarak kadın ve erkek izciler geçiyorlar. O bu şehirden kaç defa, kaç defa böyle uğurlandı. Kah cepheye, bozgunları durdurup zaferler sağlamaya, kah yurt köşesine yeni bir imar ve iman hamlesi götürmeye, kah bir memleket kasabasında yeni bir inkılabın fikriyatını yapıp yaymaya. Bu sefer de gidiyor fakat artık dönmemek üzere. 15 sene evvel yine böyle bir Kasım günü Ankara'ya bir daha ayrılamamak üzere, bir daha cisim olarak görünmemek üzere gelmişti. Şimdi o günü hatırlıyoruz. O yurdun bütün bir kalp halinde çırpındığı, bir çift göz halinde bütün milletin ağladığı günü. Yok gayri bizlere uyku dinek vay, kime bel bağlayak kime dönek vay, vay amansız ecel alçak felek vay, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Kaybını yıldızlar bile bileler, kırıla kanatlar düşe yeleler, kurt kuş duyup ölüsüne geleler. Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.
Gök düşsün toprağa toza belensin, gece mezarına yıldız elensin, şehitler doğrulsun nöbet dolansın, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Bakışları şimşek gibi çakardı, yarını görürdü düne bakardı, kürsüye çıktı mı arşa çıkardı, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri. Gitti, her ocağın söndü alevi, yeryüzü dediğin bir ölü evi. Cihan türbe olsa almaz bu devi, Türklük yüreğini dağlasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.
Bir ağıt bu. Çok uzun bir ağıt yani. Atatürk, Behçet Kemal Çağlar meşhur şairimiz, onun sesinden dinledik.
Behçet Kemal.
Bu da bu törenin yani 53'teki nakil töreninin de 24 noktaya Ankara Radyosu muhabir yerleştirmiş. Birisi de mezar odasında Suat Taşer isimli muhabir.
Hocam İsmet Paşa var mı törende?
Var var tabii, burada var.
Çünkü gelen mesaj tabii ön safta gözükmüyor.
Tabii artık Cumhurbaşkanı değil, eski yani Cumhurbaşkanı.
Yani bu törene katılıyor.
Önce, tabii bu törende var.
İsmet Paşa bu törende katılıyor.
Var tabii ki. Şeyde var, mezar odasında defin sırasında var, hatta biraz bayılma noktasına gelmiş. Fenalaşmış yani.
Silah arkadaş.
Belgelerde var yani.
Yani o İsmet Paşa niye yok diyen seyircilerimiz, İsmet Paşa bu törene katılıyor.
Var.
Yani o dönemin özellikle tabii Demokrat Parti iktidarı dönemi, Celal Bayar, Adnan Menderes başta olmak üzere bütün
Tabii tabii ama var yani törende. Evet. Şimdi Anıtkabir'e geldik hocam. Mozoli'ye çıkıyoruz.
devlet erkanı orada. Evet.
Mozoli'de bugün hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazan bir hitabet kürsüsü var. Onun orada hazırlanan katafalka konacak. Burada Celal Bayar, Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın, merhum Celal Bayar'ın çok güzel bir konuşması var. Yani Atatürk'ü çok güzel anlatan kendi sesinden.
Onu vereceğiz hocam, biraz sonra vereceğiz. En samimi Atatürkçülerden biri Celal Bayar'dır. Yani o samimi konuşuyor yani.
Evet, yani çok çok güzel bir konuşmadır yani.
Bu peki hocam bu arada şeyi sorayım. Şimdi 53'e kadar 15 sene var. Tabii Cihan Savaşı var.
Tabii.
Ama Anıtkabir niye bitmemiş? Yani hep genelde İsmet Paşa'ya biraz suçlamaya kalkarlar.
Hocam onu engelledi, biraz ödenek ayırmadı vesaire filan gibi şeyler var ama öyle değil. Haksızlık yapılıyor yani bence. Çünkü bu hani boyacı küpüne daldır çıkar yap değil yani.
Değil bu.
Bu çünkü Anıtkabir'in bulunduğu yer, isterseniz birazdan girelim ona. Yani şu şey bittikten sonra, defin işlemini anlattıktan sonra girelim. Çünkü ayrıntılı konuşalım onu yani. Yer seçiminde de çünkü tartışmalar var. Niye Çankaya değil Anıttepe diye.
Şimdi 38'de Atatürk Vefat ettiği zaman cenazesi geçici olarak Etnografi Müzesi'ne konuluyor.
Evet, törende.
Anıtkabir hazırlıkları ne zaman başlıyor?
Şimdi hemen arkasından bu Kasım'da vefat var. Aralık'ta arkasından hemen bu vefatın arkasından şey başlıyor. Çalışmalar başlıyor.
Hı hı.
Bir komisyon oluşturuluyor. Ondan sonra bu komisyonun incelemeleri tam şey olmadığı için tamam yani neticeye ulaşamamış. Ondan dolayı hemen kısa bir süre sonra <coughs> milletvekillerinden oluşan bir heyet oluşturulmuş yer seçimi için hocam. Yani önce Anıtkabir'i nereye yapalım?
Hı.
Bu konuda Atatürk'ün bir vasiyeti var mıdır yok mudur tartışması da var. Fakat Atatürk en son bir konuşmasında Afet İnan bize naklediyor bunu. Beni milletim nereye isterse gömsün fakat benim hatıralarım Çankaya'da yaşayacaktır diye bir şey söylüyor. Çiftlikte Marmara Köşkü'nde otururken, lokantasında otururken böyle bir şey var, anekdot var. Dolayısıyla şimdi bu milletvekillerinin raporu da elimizde yani yer seçimi raporu.
Hocam bak deminki tahnit meselesiyle ilgili şöyle bir mesaj geldi. Hanımefendinin hatıralarında matkapla delik açıldı, mis gibi koku geliyordu. Tahnitin iyi yapıldığını anladım deniliyor. Ancak formaldehitin çok ağır bir kokusu vardır, mantık hatası var deniliyor.
Yok, onu söylüyor zaten.
İlacın kokusunu mu duymuş?
Yok, tabii ilacın kokusunu duyunca rahatladım diyor. <laughs> Formaldehit kokusunu ya formalin kokusunu duyunca rahatladım diyor zaten.